Ya Metin Külünk de Kemal Kılıçdaroğlu'nun veya Ümit Özdağ'ın yolunda gidiyor. Bu sığınmacılarla ilgili bakın ne diyor?
Yanılıyor arkadaşlar. Çünkü hoşumuza gider ya da gitmez. Toplumda böyle bir tedirginlik var. Böyle bir mesele de var. Dolayısıyla bu bir göç eden insanların şahıslarına yönelik bir muhalif bakış açısı değildir. Süreci iyi yönetmek meselesidir. Net bir şekilde ifade ediyorum. Yasa dışı göçe büyükşehirin kavramının sınırları içerisinde yasa dışı göçe izin vermemek için ne gerekiyorsa artı diğer göçün de gettolaşmasına izin vermek doğru değil.
Dikkatimi çeken en önemli şeylerden birisi ya Metin Külünk de Kemal Kılıçdaroğlu'nun veya Ümit Özdağ'ın yolunda gidiyor. Bu sığınmacılarla ilgili bakın ne diyor?
Yanılıyor arkadaşlar. Çünkü hoşumuza gider ya da gitmez. Toplumda böyle bir tedirginlik var. Böyle bir mesele de var. Dolayısıyla bu bir göç eden insanların şahıslarına yönelik bir muhalif bakış açısı değildir. Süreci iyi yönetmek meselesidir. Net bir şekilde ifade ediyorum. Yasa dışı göçe büyükşehirin kavramının sınırları içerisinde yasa dışı göçe izin vermemek için ne gerekiyorsa artı diğer göçün de gettolaşmasına izin vermek doğru değil.
Fatih'i çok güzel örnek vermişsiniz.
Evet, Fehmi Safa Fatih Harbiye hikaye kitabını yazmıştı ama şimdi Fatih Suriyeliler yazmak durumunda kalıyoruz. Şimdi bunun
Buna sizin mensubu olduğunuz iktidar partisi mi izin veriyor? Yani biraz bir şey yok mu?
şartlar, fiili var.
Çelişki yok mu?
Yani bu bir çelişki değil. 12 yıldır bu millet büyük bir özveriyle hayatın bütün alanlarında gelen misafirlerini kucakladı, hayatı bölüştü. Ama gelinen noktada 12 yıllık tecrübeden istifade ederek, Türkiye'nin hassasiyetlerini de gözeterek yeni bir modelleme yapmak mecburiyetinde değil miyiz? Ben yeni bir modellemeden bahsediyorum. Yani elbette ki Türkiye'nin ana eksen politikası Suriyelilerin geldikleri memleketlerine dönüş yolunu açıp oralarda hatta mahalleler oluşturma noktasında bir büyük gayreti yok mu? Ve Türkiye'de bu anlamda Suriyelilerin geri dönüşü için hızlandık. Ben şunu çok bir başka cümle daha söyleyeyim. Türkiye Avrupa Birliği'nin göç kampı değildir kardeşim.
Ne yapacaksınız? Yani mesela İstanbul'u Suriyelilerden temizleyecek misiniz?
Gettolaşmasına izin vermeyecek istihdam odaklı yeni bir modelleme yapacağız.
Suriyelileri istihdam mı?
Tabii ki yani şimdi hayır bakın sonuçta göç hayatın bir gerçeği. Dünya göçler Dünya göçlerle,
Bak Metin Külünk Suriyelilere iş vereceğim dedi diye manşet oluyor yani.
ben öyle bir şey demedim. Zaten var.
Hayır ya, ben olacakları söylüyorum.
Zaten var. Yok mu?
Var.
Suriyeliler şu anda istihdam alanında çok ciddi alan doldurmuyorlar mı? İş dünyasının bu konudaki rezervleri niçin Suriyeliler ya gönderilirken bize de sorulsun denmiyor mu? Kapı arkasında bunu söyleniyor. Kapının önünde. Dolayısıyla şunu anlatmak istiyorum. Gettolaşmaya hayır. Gettolaşarak şehrin demografik yapısını risk alanı oluşturmaya hayır diyorum. Bunu yönetmeliyiz diyorum. Ve kalanlar varsa var. 4 milyonun gönül ne istiyor?
Gönderme.
Savaş bitsin, memleketlerine dönsünler. Onların içerisinde ikametini almış, ikamet süresini uzatmış olan, vatandaş olmuş olanlar var.
Vatandaş olmuş.
Ben doktorlar var, mimarlar var.
Doktorlar var.
Senin doktorlar ve mimarları Avrupa'nın hepsi kabul ediyor. Amerika'nın hepsi geldi, Birleşmiş Milletler üzerinden geldiler burada.
Evet.
Suriyelilerin arasında ne kadar doktor, mühendis varsa topladılar, gittiler, aldılar, götürdüler. İçerideki Suriyeliler düşmanlığı üzerinden üretilmek istenen çatışmacı dile şiddetle karşıyım. Ben yönetilebilen bir modelden bahsediyorum. Bir şekilde siz de gazeteci olarak toplumun rahatsızlığının farkında değil misiniz? Toplumun bu anlamda risklerinin.
Hayır, var toplumun rahatsızlığı ama bunun ekmeğini muhalefet çok yedi.
Şimdi ben bir kere orada değilim.
Yani mesela Ümit Özdağ,
Ben öyle bir dili tensip etmem, kabul etmem mümkün değil. Sonuçta bu insanlar keyfinden gelmedi ki buraya. Savaştan kaçtılar.
onun anlaşılması için soruyorum ben zaten.
Evet, katliamdan kaçtılar. Ve bu millet kahraman bir millet, kadirşinas bir millet. 12 yıl ekmeğini bölüştü, suyunu beraber içti, hayatı birlikte paylaştı ve bu ülkede bazı problemlerin dışında bu ülke bağrına bastı. Bastı mı?
Tabii.
Bastı. Bu aziz milletimize bir kere teşekkür borcumuz var bu anlamda. Ama milletimizin fertlerinin bu konuda rahatsızlıkları da var. Bu da realite mi? Toplumun bir kısım noktalarda itirazları var. Bu da doğru mu? Ben de diyorum ki süreci bir, geri dönmenin önünün açılması. İki, Türkiye Avrupa Birliği'nin göç kampı değildir kardeşim. Göç kampı değildir.
Evet.
Üç, sürecin toplumun demografik yapısına oluşmuş riskleri ortadan kaldıracak yeni bir güncelleme yapmalıyız. Eğer bunu yapmazsak Esenyurt ortada. Küçükçekmece'nin bazı mahalleleri ortada. Bağcılar'ın bazı mahalleleri ortada. Ve bir risk alanı. Türkiye ve ısrarla bir müddet önce neye oynadılar? Israrla Suriyelilerle çatışma oynadılar. Ben de diyorum ki bir çatışmacı dil şiddetle, şiddetle reddediyorum. Hayır, asla. Bu millet o dili de reddetti zaten. Ne kadar tahrik ettilerse olaylar belli bir seviyede soğukkanlılıkla yerine yatıştı. Ama bunu görerek burayı, bu fay hattını sürekli kırmak isteyen arkada kirli bir akıl var mı? Türkiye'ye yönelik operasyonlarda. Ben de diyorum ki Türkiye'ye yönelik operasyonların aracı unsuru haline gelmesine izin vermeyecek bir modele işi dönüştürmeliyiz. 12 yıllık bir tecrübemiz var. Ciddi bir, mesela bunun için Göç ve İskan Bakanlığı'nı kurmak zorundayız. Nerelerde gelenlerin iskan edileceklerine varıncaya kadar belirleyecek temel bir yaklaşımla süreci yönetmeliyiz. Bırakırsan kendine getto oluşuyor. Şimdi Fatih'in 60 yıllık, 80 yıllık oturanları rahatlı mı, rahatsız değil mi?
Gittiniz, dolaştınız, rahatlar mı?
Ben Fatihliyim.
Rahatlar mı?
Rahatsız. Oradaki, yani sonuçta oradaki insanlar elbette ki insan. Elbette ki yaşam hakları var. Hiç problem yok. Ama sürecin bu anlamda toplumsal huzura risk oluşturacak bütün özelliklerini sıfır noktasına indirecek bir güncelleme. Ama temeli söylüyorum. Yasa dışı göçe. Bugün bahsettiler. Esenyurt'ta 107 ülkeden insan varmış.
Hani AK Parti orada vatandaşlık verip oy alıyordu, Esenyurt'ta kaybetti.
Olur mu öyle şey? Geçin onları. O çok çatışma dilini büyütmek için çok ucuz hamleler. Bunların anlamı yok. Bu ülke hepimizin. Bakın ben ne diyorum? Ürettiğim dil şu. Türkiye'nin bütünlüğüne, toplumsal barışa, milletimizin huzuruna risk oluşturmayacak bir modelle süreci yönetmek. Bunun temel şartlarından birisi yasa dışı kaçak göçmene kesinlikle İstanbul'da izin vermemek, yasa dışı. Burada olan Suriyeli misafirlerimizin de geri dönüşünü kolaylaştıracak.
Kolaylaştırma.
Orada bir yandan Türkiye zaten problemin küresel ölçekte çözümü için gayreti devam ediyor.